Merhabalar, ben klinik psikolog Ceren Kurtay. Sizden Gelenler serimizin üçüncü videosundayız. İlk sorularınız çok güzeldi. Benim için cevaplaması çok keyifliydi. Eğer sizin de sorunuz cevaplansın istiyorsanız videonun altına siz de kendi sorunuzu bırakabilirsiniz. Evet, bakalım bugün kimin sorusu çıkacak fanustan? Evet. Ne zaman canım sıkılsa yemeği abartıyorum, sonra da çok pişman oluyorum. Ne diyetler denedim ama olmuyor, sürekli mutsuzum, kilo alıyorum. Kilo aldıkça da daha mutsuz oluyorum. Bu döngüyü nasıl kırarım? Sanırım e, terapi odasında en çok başkaca problemlere eşlik eden konu yeme bozuklukları oluyor. Her yemekle ilgili problem yeme bozukluğu kategorisinde değerlendirilemez. Bir yeme bozukluğu tanısı almak zorunda değilsiniz yemekle ilgili bir derdinizin olması için. Tanı kriterlerini karşılamasanız bile bizim duygusal yeme dediğimiz hikayenin bu sorunun sahibi olan kişinin başına geldiği gibi sizin başınıza gelme olasılığı da bu topraklarda oldukça yüksek. Önce yine nedeninden bahsederek başlamak istiyorum. Çok yiyen bir duygusal yiyici öncelikle bebekken dünyaya geldiği noktada annesinden o ilk besini alırken, alabildiyse eğer, alamadıysa da ilk beslenme süreçlerinde hikayeyi nasıl başlattı? Anne o memeyi vermeye ne kadar gönüllüydü? Ya da o memeyi verirken ne kadar kaygılıydı? Bebeğin gerçekten açlık ve tokluk reflekslerini ve ihtiyaçlarını ne kadar sezgisel olarak takip edebildi? Hikaye aslında bu kadar eskiye dayanıyor. Çünkü bir bebek dünyaya geldiğinde pek çok annenin başına gelen şey, sütün var mı, yetiyor mu, sanki aç gibi biraz mama mı versek, biraz daha mı emzirsen, emzir gerekirse fazlasını kusar ya da çok emziriyorsun, belli saatler arasında emzir. Bununla ilgili çok fazla anne dışarıdan doğru olmayan uyarana maruz kalır. Dolayısıyla bebeğini besleme sürecinde aslında işler çok da sezgisel bir yerden, doğru bir yerden başlamayabilir. Sonra büyür bebek, artık anne sütü ya da yeni doğan mama beslenme süreci biter, ek gıdalar başlar. O süreçte anneler genelde yine kaygılıdır ve annelerin annelikleri bebeklerinin ne kadar kilolu olduğuyla ölçülür. Anneliklerin terazide ölçüldüğü bir kültürümüz var maalesef. Eğer bir bebek biraz tombişse, etli butluysa anne bebeğe iyi bakıyor demektir. Dolayısıyla kilonun iyilikle, iyi bakımla ilgili bir girizgahı vardır hikayede. Sonra biz biraz daha büyürüz ve o sağlıklı besinlerin olmadığı bir dünyaya açılmaya başlarız. Böyle abur cuburlar, jelibonlar, lollipoplar dünyası, çikolatalar, cipsler dünyası. Küçük bir çocuk olarak bunlarla tanıştığımız anda bize bunlar ödül olarak verilir. Ne zaman ağlasak, ne zaman doktordan çıksak, ne zaman iğne olsak, annemiz bizi bırakıp bir yere ne zaman gitse bize bir çikolata, bir şeker, bir cips ikram edilir. Dolayısıyla biz hüznümüzü, öfkemizi, kızgınlığımızı, yalnızlığımızı, çaresizliğimizi bir yemekle dindirmeyi öğreniriz.
üç yaşında, dört yaşında küçücük bir çocukken. Çocuklara hediye olarak bu abur cuburlar alınır. Çocuk öfkelendiğinde bir abur cuburla susturulur. Ya da onu sakinleştirmek için kullanılan kaynak yine yemek olur. Sonrasında sosyal rollerimiz başlar ve arkadaşlarımızla buluşmak için yemek organize ederiz. Bayramı bayram yapan şey bayram sofraları olur, baklavalar olur. Kısacası biz bütün ritüellerimizi de yemekle birleştiririz. Neşeyi, keyfi ya da hüznü ya da kadınlarda özel günleri, P M S dönemini, adet dönemlerini, bu dönem tatlı yemek için gerçekten açık bir biletim var ve bunu sonuna kadar kullanmalıyım. Partnerimden ayrıldım, kesinlikle bir krem çikolata kavanozunu hak ediyorum gibi bazı bağlantılar vardır artık hikayemizde. Dolayısıyla duygusal yemeği sevgili duygusal yiyici öğrendin. Böyle bir hikayenin içinde öğrendin. Şu anda bu anlattığın döngü bence pek çok kişinin yaşadığı ama tabii ki normal olması sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor. Biz normu kaç kişinin başına geliyor üzerinden değerlendirirsek belki normal ama evet zorlayıcı ve sağlıksız. Üstelik sen kadın olmakla ilgili ya da erkek olmakla ilgili, seksi olmakla ilgili, fit görünmekle ilgili, güzel olmakla, yakışıklı olmakla ilgili dış dünyadan da bir o kadar çok sert kriterler duyuyorsun. İnsanlar filtrelerle hep çok fit, ünlüler her zaman fit, her zaman kaslı, İnsanlar çocuklarını doğuruyorlar ve birkaç aylık bebekleriyle hiç karın veya olmadan pozlar veriyorlar kamera karşılarında. Dolayısıyla sen kendi bedenine baktığında yine mutsuz oluyorsun ve bu sorudaki takipçimizin yazdığı gibi bu mutsuzluk yine seni yemeğe itiyor ve bu bir döngü. Bu döngüden çıkmak için öncelikle buradaki hikayenin kilo olmadığını kabul etmen gerekiyor. Eğer derdin kilo vermek olursa senin de dediğin gibi diyetlerle bunu sağlayabilirsin. Diyetlerle kilo veremeyişimizin sebebi diyetle verilen kilo diyet bittiğinde alınır. Bizim sağlıklı bir hayat stiline, sağlıklı bir yaşam şekline, sağlıklı bir beslenme şeklini kabul etmeye ve ona uyabilmeye ihtiyacımız var. Bunun için yaptığın alışverişten, mutfağına giren malzemeden, yemek yapma şekline, yemek yeme şekline, örneğin televizyon karşısında yiyorsan, üzgünüm ama ne yediğini çok da fark ederek yemediğin için, o yemeğin tadını, kokusunu, lezzetini alarak yemediğin için doyduğunu da fark edemiyorsun ve otomatik pilotta, hipnotize olmuş bir vaziyette saatlerce yemek yiyebilirsin. Adeta patlayana kadar. Belki tam da ihtiyacın olan şey o hipnotize olmuş zihindir. Çünkü oradan çıktığında çok düşünen, çok kaygılanan, çok huzursuz biri oluyorsundur. Ve yemeğin sağladığı o hızlıca ödül sistemindeki dopaminle beraber Oradan bir süreliğine de olsa hızlıca kestirmeden uzaklaşmayı başarıyorsundur. Ama senin de dediğin gibi bu çözümler çok geçici ve maliyetleri de çok ağır. Üstelik sadece keşke kilo ve görsel görünüm olsaydı. Vücudun iç organların yağlanıyor, ömrün kısalıyor ve daha sağlıksız hale geliyor. Dolayısıyla iyi olmak için, sağlıklı olmak için bu yöntemleri kullanmaya belki ihtiyacın olabilir. Hadi gel yöntemlerden bahsedelim. Öncelikle duygusal yiyiciysen duygularını regüle edecek kaynaklara ihtiyacın var. Bir önce duygularını fark et bakalım. Bir günde en çok hangi duyguyu hissediyor olabilirsin? En çok hangi duygu seni zorluyor olabilir? Hadi kağıt kalem al, bunları birlikte yazalım. Hangi duygular sana çok tanıdık? Hangi duygulardan korkuyorsun? Hangi duyguları yaşarken bedenin bu duygulara çok eşlik ediyor? Hangi duyguları yaşarken neler yapıyorsun'a bakalım şimdi. Yani öfkelenen sen hangi eyleme dönüştürüyor bu öfkeyi? Peki kaygılanan sen ya da üzülen ya da çok düşünen, çaresiz, yalnız, suçlu, vicdan azabı çekerken, kaygılı ve korkmuş dönemlerinde neler yapıyorsun? Hadi eylemlerini bir gözden geçirelim. Bunları da yazalım. Evet, bu liste de burada dursun. Şimdi bizim daha harika kaynaklara ihtiyacımız var. Belli ki bu anahtarlarla bu kapıyı açamıyoruz. Yani bu kaynaklarla bu sorunları çözemiyoruz. Bu duyguları sağaltamıyoruz. Geçiştiriyor olabilirsin, bastırıyor olabilirsin. Ama duyguları regüle etmek demek, sağaltmak demek, o duyguları kabul etmek ve işlemlemek demek. Bunun için ise sağlıklı kaynaklara ihtiyacım var. Dolayısıyla yaptıkların listesi, bu duyguların eylem halleri bundan sonra yapmaman gerekenler listesi olarak da üstünü çizip değiştirebileceğimiz bir yeni liste olabilir. Şimdi bunları yapmadığımız bir hikayenin içine neler yapabiliriz birlikte bakabiliriz. Ses, nefes, hareket deriz her zaman. Öncelikle daha çok hareket etmene ihtiyacımız var. Spor salonuna gidemiyorum, pilatese verecek param yok, bir personal trainer tutamam ben deme lütfen. Yoga seansları internette, YouTube'da, pek çok yerde ücretsiz. Günde on beş dakikayla başlayabilirsin. Koşmak bedava, yürümek bedava. Hava durumundan bağımsız olarak çık ve lütfen nefes al. Uyku bizim için çok önemli bir regülasyon aracı. Eğer gece on bir ile üç arasını uykuda geçiriyorsan bu hikayede epey karlısın demektir. Sirkadyen ritme uygun yaşamak için lütfen uykunu gözden geçir. Eğer uykuyla ilgili bir problemin varsa rahatlatıcı çaylardan, melisadan, papatyadan, melatonin desteğinden fayda sağlayabilirsin. Ama ben gece kuşuyum diyorsan üzgünüm ama gece çok yiyenler, evet siz de duygusal yiyicilerin genelde ortak özelliklerinden birini taşıyorsunuz. İnsanlar genelde sesler kısıldığında, iş güç bittiğinde, herkes yatağına gittiğinde buzdolabının başında bulabilir kendini. Bir dizi açılır ve bir cips paketi ya da bir dolma kasesi konur öne ve yenmeye başlar. O az önce bahsettiğim hipnotize olarak yemek yiyen insan kişisi hikayenin içine girer Ve gecede sindiremediği o yemekler, huzursuz bir uyku, geç bir uyku ve sabah yorgun bir uyanışla böyle olumsuz bir döngüye eşlik edebilir. Dolayısıyla uykun da bizim için çok önemli. Listeye uykuyu da yazdık. Sağlıklı ilişkiler kurmana gerçekten ihtiyacımız var. Gerekirse tek bir kişiyle, bunu lütfen yanlış anlama, çok fazla arkadaşın olması gerekli değil. Hatta bu risk bile kabul edilebilir. Ama duygularını paylaşacağın bir tane bile olsa dostun olursa bu işleri epey kolaylaştıracaktır. Beynindeki ödül ceza sisteminde bugüne kadar sana hep yemek ödül olarak tanımlandı ya. Gel şöyle yapalım. Tabii ki abur cubur yiyeceğiz. Hepimiz bir bar çikolatayı hak ediyor. Hepimizin arada bir canı bir dilim baklava çekebilir. Bunlarda hiçbir problem yok. Sadece eğer böyle bir hikayenin içerisinde bir abur cubura ulaşacaksan belki bunun karşılığında on tane mekik çekmek gibi, yirmi dakika tempolu koşmak gibi bir karşılık koyabilirsin ve böylece sanki markete gidip parasını ödeyip bir şey satın alır gibi kalori anlamında, hareket anlamında, sağlık anlamında onun bedelini ödediğin bir karşılaştırma hesabı yapabilirsin. Sevgili duygusal yiyiciler, genelde kendilerini de çok sevmezler. Lütfen şunu da kendine hatırlat. Sen çok değerlisin. Evet, bu halinle de çok güzelsin. Kilonu dert ettiğimiz bir yerden konuşmuyoruz bunları. Senin değerli olmanla ilgili bir hikayede sağlıklı olman da çok değerli. Ve sağlıklı bir bedenle yaşamayı ve yaşlanmayı herkes gibi çok hak ediyorsun. Lütfen bu duygusal zorluklarla mücadele etmek için başvurduğun kaynaklardaki yemeklerin senin vücudunu şişirmesine ve bedeninin sağlıksız bir hale geçmesine izin verme. Sevgili duygusal yiyiciler, alkolden ve sigaradan da uzak durmaya çalışalım. Eğer bunu başarırsan hayatında bırakabildiğin şeyler aslında senin özgüvenini çok önemli ölçüde etkiler. Ben çok uzun yıllardır sigara içiyorum ve aynı zamanda bir duygusal yiyiciyim. Dolayısıyla sigarayı da bırakamam, bunu da bırakamam dediğim bir hikayede belki sigarayı bırakabildiğini görmek buradaki yeme alanını da kolaylaştırabilir. Orada da sana bir güç sağlayabilir. Ve lütfen alışveriş listeni gözden geçir. Bu eve neler giriyor? Eğer bir abur cuburdan on tane alırsan ikinciyi yemek için bir fırsatın olur. Ama eğer kendine tanıdığın fırsat sadece günde bir adetse her gün o markete git, üşenmeden o bir adeti al. Lütfen stoklu alışveriş yapma. Evet, sana yepyeni bir liste verdim ve yapmaman gerekenler listesinde senin oluşturmanı istedim. Umarım bu video sevgili duygusal yiyicinin biraz daha kontrolü ele almasına yardımcı olur. Eğer soruların varsa bu konuyla ilgili ya da bu konuyla ilgili başkaca şeyler daha konuşalım istersen sorularını ve yorumları videonun altına bırakabilirsin. Kendine kocaman sarılmayı ihmal etme. Hoşça kal.